Ekonomik krizin pençesindeki İspanya'da iktidarın karıştığı yolsuzluk iddiaları kamuoyunda büyük tartışmalara neden oluyor. El Pais gazetesi üzerinde iktidardaki Halk Partisi'nin haznedarı Luis Barcenas'ın kendi el yazısının olduğu belgeleri ön sayfasına taşıyarak parti kasasından Başbakan Mariano Rajoy ve Genel Sekreter Dolores de Cospedal'a yasa dışı para aktarıldığını açıkladı. Habere göre Rajoy'a on bir yıl içerisinde yirmi beş bin Euro'dan fazla para aktarılmış. bin dokuz yüz doksan yediden bu yana da her genel başkan ve yardımcısı bu örtülü ödenekten nasibini almış. Adı yolsuzluk skandallarına karışan kimi firmalara da parti kasasından büyük çaplı yardımlar yapıldığı öne sürülüyor. İktidar partisi daha geçtiğimiz hafta Haznedar Barcenas'ın İsviçre bankalarına yirmi iki milyon euro kaçırdığının ve bu paranın bir kısmının vergi affıyla aklandığının ortaya atılmasıyla gündeme gelmişti. Parti yetkilileri suçlamaları reddedip soruşturma açıldığını söylese de bu açıklamalar ne kızgın İspanyolları ne de İspanyol muhalefetini ikna edeceğe benzemiyor.